Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni video ile beraberiz. Bugün ne yapıyoruz? C63'ün tamiratına başlıyoruz. Aktivota'ya geldim. Arabayı arka atölyeye aldık. Bakın orada araba duruyor. Burada bir Nebil Usta var. Nebil Usta buranın gizli sosu. Onunla beraber şimdi arabaya neler yapacağımızı konuşacağız. Ve Allah'ın izniyle start vereceğiz tamiratımıza. Hemen başlayalım. Bakın arkadaşlar araba şu anda shop'ta neler var? Bak Ford F150'miz var. Tamiratı yapılıyor. Çok manyak arabalar yapıyor Aktivoto'da. S kasamız var. Neler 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 yani. Şurada <laughs> bir tane paramparça Porsche var. Bunu donör olarak kullandılar. Hangi araba yaptılar biliyor musunuz? Bundan parça alıp buradaki arabayı yaptılar. Sonra şu McLaren var ya, burada gördüğün McLaren. Bu McLaren'den içeride başka bir McLaren yaptılar. Ya Aktivota her şeyi yapabilir abi. Hani internette görüyoruz ya abi bu arabanın önü başka arkası başka. İşte onlar buralarda yapılıyor ama çok doğru bir şekilde yapılıyor. Yani donör araba kullanıyorlar. Arabanın önü başka arka başka tabii ki bir şaka ama bazen iki arabadan bir araba çıkardıkları oluyor. Şimdi gelelim bizim C63'e. Araba burada. İlk zamanlarında hatırladığınız gibi ön kaput, tavan, ön cam, arka cam, bagaj kapağı, bunların hepsi mahvolmuş durumda. Stoplar değişecek. Bugün ne yapıyoruz? Bagajı sökeceğiz. Tavanı sökeceğiz aşağıdan. Ön kaputu sökeceğiz. Bugün tamamen sökümlerle geçecek. Bakalım neler olacak. Bu arada demin dediğim gibi Nebil Usta burada. Şimdi Nebil Usta ile konuşacağız. Her şeyi o yapıyor. Bir tık İngilizce gireceğim. Mr. Nebil, how are you?
Good, how are you?
Good, good. This is Mr. Nebil. He is the secret ingredient here. So what are we doing today?
Today we're gonna start with the C63.
Okay.
We're gonna change the bonnet and the dicky, mirror, headlight, brake light, and we're gonna start repair, smart repair with the roof and fender and doors.
Okay. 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 Are we going to use the original bonnet and the dicky or?
For sure, everything is gonna be original in this car.
Okay, okay. So we got them from Sharjah or what?
From Sharjah or from, we will order it from the dealership.
Okay, perfect. So let's start. Okay, inşallah.
Inshallah.
Şimdi dayı direktifleri veriyor. Sökün diyor önü, arkayı. Bir bakalım. Süspansiyonları tutmuyordu. Heh. Tut bakalım. Şimdi bakalım bunlar hep sökülecek. Bu arada bu orijinalmiş. Ya bu değişmemiş zamanında. Bak dayı şimdi onu oradan kanırtıp çıkartıyor. Oradaki vidayı da söktüğü zaman tamamız. Kardeşim getirdi burada bunu. Şimdi oraya koyduk ön kaputu. Gitti kafası. Hale bak ya. Bu arabanın sonradan ne hale geleceğini gerçekten çok merak ediyorum bu arada arkadaşlar. Bu arada daha parçaları sipariş etmedik. Onların o yüzden fiyatını şu anda söyleyemiyorum. Onları içeri gidip Onur'la konuşacağım. Kaça mal olacak bize ön kaput, arka bagaj, bunları daha bilmiyoruz. Ama yani çok ekstrem bir fiyat olacağını zannetmiyorum. Çıkma parça değil orijinal kullanalım dedim mutlaka. Ya bu arabayı yazık günah yani orijinaliyle yapalım sonuçta. Bizden sonra da binecekler var bu arabaya. Şimdi bir de bagaja bakalım. Ya şimdi bu arabayı alırken dediğim gibi yani nispeten basit. Sonuçta arka bagajı sökeceksin. Ön kaputu söktük. Onlar değiştiği zaman hafif bir tamirat kalıyor. Bu camı da değiştirdiğimiz zaman Çok bir işi yok. Onun için yani ben bu arabayı aldım. Çok da uygun fiyata aldığımı düşünüyorum. Bakacağız. Kanırt. Heh. Bak size eğitim videosu gibi video. Bagaj nasıl sökülür C63'te?
10 lakh million.
Heh, bu ne olacak diyor bak. Onu unutuyordun diyor.
بس بس 17 ہی۔
Lan sakın zarar verme arabaya.
ہاں،
Bütün o elektrikleri söküyor bakalım. Yemin ediyorum hatır hutur giriyorlar ya. İçimden biraz nazik ol dayı demek geliyor ama bu iş tabii hep böyle yani. Sökmesine söküyorsunuz da sonra takabilecek misiniz bakalım bunları. Bu arada şimdi arkadaşlar bagajı sökerken çok iyi. Muhteşem ya. Bu arada demin yanlış bilgi verdim. O bu arabanın donörü değil. O başka bir arabanın donörüydü. Bunda şöyle bir hasar varmış. Onu konuştum. Sadece şuradan hasarı varmış bu arabanın. Komple sadece o onarılıyor. Ondan başka onun dışında her şey okey abi. Araba tekrar boyanıyor. Çünkü kaplama falan varmış üzerinde. Ya bu da çok acayip bir araba ya. Keza bu Aston da arkadaşlar. Bunun da şurada ufak bir hasarı var. Şasede hafif bir eğrilme olduğu için araba perte çıkmış. Onun dışında arabanın hiçbir şeyi yok ama şu kadar bir şey vardı yani. Çok küçük bir eğrilme vardı. Bunu da Aktif'teki arkadaşlar kendilerini almışlar. Onlar binecek. Çok da uygun fiyat almışlar. Yani nasıl diyeyim sana? Herhalde 200 bin dirhem tutmadı ya. 140-150 bin dirheme falan almışlar bu arabayı. Bu da düşeş. Çok düşeş arabalar düşüyor ya. Acayip yani. Dur lan, bagajı söktü herifler. Kaçırdık onu. Bak demin orada konuşurken bagaj da gitti. Bütün parçaları topluyor şimdi. Kaybetmemek için tabii. At arka koltuğa kaybolsun ya. Sonra herkes birbirine sorur. Abi nereye koydun da bilmem, ben buraya koymuştum. Evet. Bak bu virüsü ne demeyeceksin. Demin gösterdiğim yarım McLaren vardı ya. O araba buna doner oldu işte bak.
Bak bu arabaya donar oldu o araba. Ve bu araba çıktı. Bu araba geldiği zaman da ben çok iyi hatırlıyorum. Şuralar falan bitmişti arabada. Bayağı bir sıkıntılıydı bu araba. Vallahi çok güzel toplamışlar ya. Nefis. Güzel iş çıkarıyorlar ha. İnşallah böyle bir şey de alırız. Bakalım. Şimdi arabanın yerini değiştirdik arkadaşlar. Arabayı buraya aldık. Bu sökülecek. Aynalar sökülecek. Ondan sonra bugünlük işimiz bitecek gibi gözüküyor. Parçaları bekleyeceğiz. Stopları sökecek miyiz onu bilmiyorum. Bakalım şuna bir başlayalım da. Bak şimdi o çıtaları söküyor. Bak söktük bunu böyle. Leş gibi bu arada ya. Acayip kumlu. Ne oldu Nabil dayı? Heh. Bir şekilde bir tatmin edici değil mi ya o çıtırtılar filan? Öyle tatlı geliyor adama. Orayı da söküyoruz. Abi arabayı full söküyoruz ya. Sök. Heh. Bak şimdi mekanizmaya bakalım bir. Elektrikten de ayır. Bak görüyor musun? Kilit mekanizmasını. Bak. Evet. Nebil Usta da orada onu sök bunu sök. Ah be usta. Ya bu dayılar bunları böyle söküyor da ben bu dayılara hiç güvenmiyorum ya. Bunları böyle söküp ondan sonra bakalım geri takabilecekler mi? Ben onu merak ediyorum. Yani şeyden değil, kabiliyetlerinden, ya kabiliyetlerine çok güvenmiyorum. Ama göreceğiz bakalım. Bu arada devam ederken bak Raptor'ı da söküyorlar. Biraz onları da göstereyim size. Sökme işleri benim hoşuma gidiyor bak. Zaten koltuk moltuk kalmamış. Ama bu araba boku yemiş ya. Onları da söküyorlar. Bu araba çölde takla attı. Arkadaşlar en son kutlu bilgisini verdiydi. Bak Bentley'e bak nasıl yemiş bu arada. Onu da göstereyim size. Bu araba nereden gelmiş? Bu araba Copart'tan gelmiş. Copart'tan gelmiş sanıyorum. Bak. Airbag'ler filan da açılmış. Anam anası ağlamış arabanın. Hale bak. Zor. Dostum zor. Bu olmaz. Mesela ben girmem bu arabaya. Kafadan da yemiş. İyice kuşa döndü araba bak. Kapı da burada. İçi. Ah Francesco. Ne hale getirdik arabayı görüyor musun? Şimdi bir ufak bilgilendirme arkadaşlar. Nabil Usta dedi ki tavanı dedi sökmeye gerek yok. Tavanı sokmayacağız o yüzden. Bir de az önce bir yağmur bilgisi geldi. Yine haftaya yine yağmur geliyormuş. O yüzden de yine Nabil Usta dedi ki ön camı sökmeyelim baba. Yağmur yağarsa mahvoluruz yani içeriye su girer. O yüzden ön camı tutuyoruz. Ön camı da yeni cam geldiği zaman sökeceğiz. O yüzden şimdi yan aynaları söktükten sonra stopları da sökeceğiz. Ondan sonra arabayı bırakacağız. O şey onarımı başlayacak. Göçük onarımı başlayacak arabanın. Biz bu arabadan kâr edebileceğiz mi ya?
Şimdi bende başladı soru işaretleri. Daha masrafları hiç bilmiyorum bu arada. Yani ön arka ne olacak, ne bitecek bakacağız. Ama bir sıfırdan büyüktür. Yani 1000 dirhem bile karla satsak karla sattık diyeceğiz. Bu arada o paraları hep kenara koyacağız. Yani hep bir üstüne bir üstüne bir üstüne koya koya. Bakalım bir senede nereye gideceğiz onu görmek istiyorum. Ama bugün bir umutsuzluğa kapıldım ya. Ne diyorsunuz? Bu arada arkadaşlar videoyu izliyorsanız durdurup beni takip etmeyi unutmayın. Çok güzel videolar geliyor. Desteklerinizi istiyorum. Güzel videolar çekiyoruz. Siz bir takip edin. Ben de arabaya devam edeyim. Sağ dikiz aynasını da söktük. Artık bir şey kalmadı. Bir stoplarımız kaldı. Bu da gitti. Kapılar da burada duruyor. Kapıların iç trimleri. <laughs> Güzel gözüküyor ama. Şimdi arkadaşlar stoplar için arka tamponu da söküyoruz. Dayı çatalı da gösterdi bize. Buradan başladık. Bunu da sökeceğiz. Sonra bugün tamamız. Başka bir şey yok. Vallahi bir hafta yetiştiririz belki arabayı be. Ha? Mr. Nabil, what do you think about electric cars? Yes, exactly. Şurada Tesla'yı gördüm de onu sordum. Çöp. It's garbage, no? O da benimle aynı fikirde abi. Çöp çöp yani. Şimdi söktük.
Glass broke.
Şöyle Nebil Usta dedi ki dikiz aynalarında ikisini de değiştirecek miyiz dedi. Nebil Usta dedi ki dikiz aynalarında bir sıkıntı var mı? Birinde ışık kırık, birinde cam kırık.
Right side. This one right side.
O zaman diyor sağdakinde sadece camı değiştireceğiz dedi. Yani sağın sadece camı değiştirecek. Belki de aynayı değiştirmemiz gerek kalmayacak. Bu arada tampon söküm işlemi de devam ediyor. Şu arada da hemen bakalım. Herhangi bir su hasarı falan var mı? Görüyor musun içini? Araba kuşa döndü iyicene ya. Tamponu sökeceğim mi dedim. Öğlen yemeğinden sonra diyor dayı. So, what we have? Front hood, dicky.
Mirror, right hand side glass, mirror left hand side signal, brake light, right and left, back windshield.
Hı hı. Doktor bakıyor. Ön camı da yazdı. Aa bak burada da bir şey var. Çizik var. Bu da değişecek. Kapı kolu. Arka kapının çıta da değişecek diyor. Şu. Bütün, bütün çıtalar değişecek diyor. Şunlara baktı. Bunlar hep tabii baksana ya. Bunlar hep değişecek. Ekstra masraflar geliyor. Geldikçe geliyor anasını satayım. Ustamın tipi de tam usta. Vallahi helal olsun. Böyle yetkili bir abi belli yani. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Şu an hemen etrafında bir gezeyim. Neler yaptık bugün onları söyleyeyim. Haftaya neler yapacağız onları söyleyeyim. Arka stopları söktük. Şimdi öğle molası. Öğle molasından sonra arka tamponu da sökecekler. Bugünlük işi bitiyor arabanın. Bagajı çıkardık. Hataları bulduk. Çıtalar da değişecek. Arka kapı kolu değişecek. Bu arada bir şey göstereceğim. Araba Japon spek olduğu için bak burada Japonca yazıyor. Görüyor musun? Çünkü bu araba Japonya'dan gelmiş zamanında. Şöyle geliyorum. Trimler burada. Ön kaputu söktük. Ön camı sökmüyoruz. Listemizi çıkardık. Aynaları en azından değiştirmeden toparlayabileceğiz gibi gözüküyor. Yani şu andaki durumumuz böyle. Bakalım bir tık stres oldum. Yani ekstra masraflar çıktı. Daha ne para çıkacak onu bilmiyorum. Onu bir dahaki videoda göreceğiz. Kaç para masrafımız oldu. Ama şimdilik iyi gidiyoruz gibi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.